Kulluk ile kul arasındaki fark nedir? Dua ile ibadet arasındaki ilişkiler nedir? Şimdi kulluk kul olmak demektir. Kul zaten kul işte. Köle manasına gelir. Bir insan yalnız Allah'ın kölesi olur, başkasının değil. Kayıtsız şartsız yalnız ona boyun eğer. Yalnız ondan yardım ister. Az önce de söylediğimiz gibi değerlendirmeyi ona göre yapar. Dua ile ibadet arasında fark. İbadet kulluktur. Mesela bundan önceki derste işte birisi gider yetkiliye, valiye ya da işte başbakana ya da işte cumhurbaşkanı yahut krala, onun karşısında kulluk eder. Niye kulluk eder? İstediği bir mevki, makam ya da bir para, menfaat vardır, onun için yapar. İşte onun duası, yani dua istekte bulunmak demektir. Onun isteği mevkiye, makama ya da bir takım mala mülke kavuşmak olduğu için kulluk yapıyor. Onun için dua esastır. Asıl hedef duadır. Yani isteklere kavuşmaktır. Kulluk o isteklere kavuşmanın yoludur. Şimdi hepimiz cennete gitmek isteriz. Hepimiz Cenab-ı Hakk'ın yardımına mazhar olmak isteriz. Ama bu istek, yani tıpkı dua para kazanmaktır. Ama parayı çalışmayana vermedikleri için çalışıyoruz. İbadet de çalışmaya benzer. Onun için ibadetin asıl maksadı isteklere kavuşmaktır. Dua. Onun için Peygamberimiz demiş ki dua muhul ibade. Dua ibadetin özüdür. Yani asıl hedef isteklere kavuşmaktır. Dua işte o isteğin adıdır. Ama o isteğe, ibadete dua denmez. Yani çalışmaya para denmediği gibi. Paraya da çalışma denmez. Ama yani çalışmanın asıl hedefi para kazanmaktır. İbadetteki asıl hedef de isteklere kavuşmaktır. İşte dua ile ibadet arasında böyle bir fark vardır.